Cinselliğin köleleri. Tasma taksak koparırlar soktuğumun adileri. Dışları erkek olsa da içlerinde çöplük. Sapık avcı zombileri. Harbileri, konuşuruz harbileri. Sapık toplum varsa gerekmekte idamlardan partileri. Eğer hayat film misali ise şu boktan kısmı sar ileri. Madem hayat kısa gitmeden yakalayalım mutluluktan trenleri. Ecel gelmeden ötmesin artık ambulansın sirenleri. Hayat zor. Biz çabalarken ne yapacağız hayata hile gibi para ile girenleri? Kadın tecavüze uğrar. Bir günlük gündem kadın hakları. Sonrasında yine dolacak etraf masum sübyanları, bebekleri ve damacana sikenleri. Polislere yalan sallayıp karısını balkonlardan itenleri. Unutmayın sakın ülkesi için sınırlarda genç yaşlarda yitip yitip gidenleri. Harcamayın sevenleri, sizler için canlarını tek hamlede silenleri. Duyguların ömrü büyüyünce biter, sonrasında giyerler görünmeyen kefenleri. Yeter, sonu gelsin artık bunun. Adalet varsa eğer arkasında sağlam durun.
Üç tarafı deniz, dört tarafı acı. Tecavüz, cinayet bilmem bu kaçıncı. Kırk harf aslında korkakların eseri. Bu yüzden karakterler çalıntı. Kalıntı Araplardan sinirime benzer eskimeyen şaraplarda. Kara para akla ya da kutunda sakla. Cesaretimi ölçemezsin basit bir tankla. Bir bak lan kadınlar neden ölüyor? Fark et artık insanlığını, bu kadar aciz olma. Kaçıncı cennet sönüyor? Ölmek istemiyorum diyen anneyi küçük kızı görüyor. Soluyor her gün görülmeyen çiçekler. Konuyor cennete apayrı melekler. Adalet yoksunu konuşur her sebepten. Sesi kesme söyle gelsin devamı. Tecavüze üç yıl dört ay bu revamı. Ölüm hak ettiğin cezadır. Adalet ise Türkiye'de bel altı. Senin müdahalen anca kameraya poz aramak lan. Gitmeseydi, giymeseydi o saatte ne işi vardı? Buna karışır yavşak beyin. Siz cenneti ayaklar altına alan ahmaklar. Kadının boynuna parfüm yakışır. Bıçak değil. Yeter.
Eleven, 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 eleven.